Çok teşekkür ederiz efendim alkışlarınız için. Pelin Bey'i alkış. Hah, Pelin Hanım'ı da alkışlıyor. Pelin Hanım karşılığını verir Ramazan Bey'e.
Teşekkürler, sağ olun.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Nasılsınız hocam?
Teşekkürler, siz de iyisiniz umarım.
İyiyim, iyiyim. Eksik olmayın.
Hamdolsun.
Muhteşem bir karşılaşma izledim.
Evet.
Ellerine sağlık. Çok güzel yarıştılar. Bediye Hanım da öyle, Zafer Bey de öyle.
Zafer Bey de evet.
Zafer Bey'in zaferiyle sonuçlandı efendim. Şu anda ikinizden birini bekliyor final için. Pelin Hanım, ona göre hesap yaptınız mı?
Hayırlısı.
Yani hani bu yarışmanın şimdi gidiyorsun önce gün şampiyonu oluyorsun, sonra hafta şampiyonu oluyorsun. Uzun uğraşlı bir yarışma.
Maraton.
O kararı vererek geldiniz yani.
Hayır. <laughs>
Hadi bakalım. Yarışacağız, göreceğiz o zaman.
Eğlenmeye geldim efendim.
Ama ondan öncesinde efendim belli prosedürler var. Onları da yerine getirmek gerekiyor. Sizi şöyle kameraya doğru, daha doğrusu izleyenlerimizin gözlerinin içine bakarak anlatır mısınız kendinizi?
Tabii. Merhabalar, Pelin Altuntaş, 1978 İstanbul doğumluyum. 20 yaşında bir oğlum var, onun ısrarıyla buradayım. Evde hep, evet Görkem, evde hep kaybediyordum.
Görkem Bey.
Dedim ki ekranların önünde daha coşkulu <laughs> kaybedeyim.
Allah Allah. Hep kaybediyorum derken yani oğlunuza kaybediyordunuz.
Oğluma kaybediyordum. Evet, evet.
Maşallah çok becerikliymiş Görkem Bey'e bakın siz. Hem de 20 yaşında diyorsunuz.
Kelimeleri seviyoruz, ikimiz de seviyoruz, okuyoruz.
Hı hı.
Ama tabii burada buton, zaman, ambiyans dolayısıyla nasıl bir sonuç olacak bilemiyorum. Yaşayıp göreceğiz inşallah.
Efendim gösterdiğiniz cesaretten dolayı çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
Görkem Bey'e de çok teşekkür ediyoruz. Sizin gibi sempatik bir yarışmacıyı bize kazandırdığı için.
Teşekkür ederiz.
Aynı şekilde zannediyorum ki Ramazan Bey de oğulları bu tarafa doğru gitmişler. Çünkü başlamadan bahsetmiştik.
Evet, biraz.
Kendisi bize tanıtım videosunu gönderdiğinde bile demişti ki tek hedefim çocuklarıma keps olmamak.
Aynen.
Buradan beyefendilere selam göndereyim efendim. Sizi niye böyle bir cenderenin içerisine soktular acaba?
Valla ya uzun süredir biz bu tip yarışmalar falan izliyoruz. Hep üçümüz, ben, Aras, Altan hep yarışıyoruz birbirimizle.
Hı hı. Belli ki hanenin şampiyonu sizsiniz ama.
Altan özellikle gibi gibi çoğunlukla.
Oo, çok güzel, çok güzel.
Altan bir soruyu benden önce bildiği zaman babam alt ettim falan <laughs> şeyine giriyor, havaya giriyor.
Bekleriz. Bekleriz efendim buraya.
Biraz daha yaş. Ancak çocuklar klasmanında gelebilir belki seneye.
Tamam, 1-2 sene sonra. Altan mı 15 yaşındaydı?
Aras 15 yaşında, Altan 13 yaşında.
Aras 15 yaşında. Tamam. Altan'a kadar artık iyice beyazlar bizim saçlar efendim.
Kesinlikle.
Biz bugünden bahsedelim. Siz biraz kendinizi anlatın bize. Hatta daha doğrusu izleyenlerimize. Buyurun.
Ramazan Altun ben. Aslen Şanlıurfalıyım. Şanlıurfa'ya sevdiğim memleketime çok selam olsun buradan. Evliyim, iki çocuğum var. Küçükçekmece'de oturuyorum. Muhasebeciyim, şu an işsizim.
Öyle mi?
Evet.
Öyle demeyin hocam. Şimdi bunların yeni Türkçeleri var. İhtimalleri değerlendiriyorum.
İhtimalleri <laughs> değerlendiriyorum.
<laughs> Tamam.
Seçeneklerin arasında.
Seçeneklerin arasında kendi rotamı çiziyorum.
Aynen öyle.
Türkçeyle böyle oynayacağız.
Biraz oynanabilir.
İşimiz gücümüz o zaten, hiç merak etmeyin. Onun dışında kendinize vakit ayırdığınızda yapmaktan hoşlandığınız şeyler var mıdır?
Altan'da satranç oynamak ve hep kaybetmek.
Güzel.
<laughs> Evet.
Oo ya Altan Bey'i çok merak ettim.
Kaybedenler Kulübü gibi olduk Alişan.
Evet.
Siz de öyle.
Çocuklarını kaybedenler Alfapetek'te birleşmişler. Aranızdan kim bakalım kendisini finale kadar taşıyacak onu hep birlikte göreceğiz.
İnşallah bakalım.
Müsaadenizle hemen şu harf tablosunu bir gözünüzün önüne getireyim. Tamam, A harfi hemen kendini gösterir efendim. Zarını da gönderirse biz bu karşılaşmayı başlatırız. Merak etmeyin, ikiler üçler. Ha, iki hem de. Hızlı olan kazanacak. Butonlar konusunda alıştırma yapmanıza imkan verecek bu satır. Hızlıca okuyorum. Demiş ki halk ozanı A, A, A.
Aşık.
A şık doğru cevap. A'nın üzerinde de şapkası var zaten. 2 puan yerleşti yerine. Şimdi yenisi geliyor. Bu seferkinin cevabı B harfiyle başlayacak. Bakalım kaç puan değerinde bir sorusu varmış. 3. Hemen okuruz. Batı kökenli bir kelime, yaka iğnesi. B. Nedir?
Broş.
Güzel Ramazan Bey, hızlıca karşılığı verdiniz. Evet, butonlar konusunda sıkıntı yaşamayacaksınız.
Evet.
Bunu net bir şekilde anladık. O zaman C harfinin zarını döndürelim. C harfinden gelecek olan o bir ikilemedir efendim. İlginç de bir ikilemedir açıkçası. Buyurun bir bakın. Diri diri, henüz ölmemiş biçimde. C.
Canlı canlı.
Canlı canlı balık satan yer gibi.
Evet.
Biraz barbarca bir <laughs> ikileme gibi.
Evet.
2'ye 6 oldu. Eşitliği yakalayalım.
Bozarız, yakalarız.
Değil mi? Çok uzağa gitmesinler.
Evet.
Siz bu Ç harfiyle birlikte yaklaşın efendim ki 3 puan da güzel puan yani.
Tamam.
Hemen okuyacağım. Diyor ki dilmaç, tercüman, Ç, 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 Ç.
Çevirmen.
Burası bastı, burası bastı. Çevirmen cevabıyla 2'yi 5 yaptı. İster istemez insan buna tutunuyor efendim. Tutunduğu zaman ışık yandı mı yanmadı mı göremiyor.
Renk ben aldım.
Işık yandıysa sizdedir. Kırmızı yandıysa korkun ama. Döndürdüm D harfinin zarını. 4 puan değerinde nasıl sorulmuş? Demişiz ki aşırı üzüntü, çaresizlik ve pişmanlıkla kendini darp etmek. D. Ah nasıl oldu bu iş? Ah ah.
Dövünmek.
Dövünmek kesinlikle doğru cevap. 6'yı 10 yaptınız. 5'in böyle bir boynu bükük kaldı gibi. Ama E harfi, F harfi imkan sağlayacak efendim. O 5'i iki basamaklı puanlara taşımaya. Bu değil belki ama yaklaştırır. 4 puan değerindeymiş, nasıl sorulmuş? Demiş ki çoğunluk, çokluk, E eski bir kelime.
Ek.
Öyle başlıyor evet.
Ekler. Ekinti.
Ekinti mi? Yok yok. Eski bir kelime demiştim, Arapça kökenli. Hop!
Ekrat.
Ekrat mıydı? Yok. Ekrat da değildi. Bir ekalliyet vardı. O azınlık mı demekti? Evet. Bir de çoğunluk anlamında
Ekseriyet.
işte o kadar. 4 puan birden kazandırır. 5'i de 9 yapar. Zor soruydu. Güzel hallettiniz.
Teşekkürler.
F harfinden daha kolayı gelsin. Sizi öne bile geçirir. Bir bakalım.
4 puan değerindeyim diyor. Evet, çok daha kolay açıkçası ve kısacık da bir cevabı var. Hızlıca okurum. Demiş ki özürsüz yapılmaması günah sayılan yükümlülük. F. Nedir efendim o?
Fars.
Farzdır o. 4 puan daha. 10'a 14 yaptılar. Öyle indiler ikinci satıra. G ile başlayacak, R ile bitecek. Buyurun efendim, döndü G'nin zarı. 5 puanlık soru. Tek kelime. Sonuna aldığı ekle birlikte azıcık kalabalıklaşmış. Çok değil. Dedik ki olayların, işlerin gelişme ve ilerleme biçimi. Durum G. Erken bastınız. Hah, şimdi doğru zamanda.
Evet. Bilmeden de bastım açıkçası ama hızlıca düşünerek bulacağım.
Bulursunuz. Gelin bir okuyalım. Olayların, işlerin gelişme ve ilerleme biçimi.
Gidişat.
Gidişat. 5 puan değerinde. Beraberliği yakalattı size. 14'e 14'ü gördüm, keyiften öldüm. Hadi bir bozayım şimdi o eşitliği. H harfinden kaç puanlık soru geliyor? 3'müş. Hemen okuyalım. Demiş ki kadın isimlerinin sonuna getirilir ve bu isimlerin yerine kullanılır. Bu bir saygı sözüdür. H, H, H. Burası sonu
Hanım. Hanımefendi.
oldu. 3 puan daha. PT'nizi de 17 yaptı. 20'yi görürüz. I ile mi, I ile mi yoksa K'ye L'ye mi taşırız? Bir bakalım. Önce I mı I mi onu çözelim. 3 puan değerinde. Demek ki I harfiyle başlıyor. Beraberinde iki kelimeden oluşuyor efendim. Şöyle sorduk. Yazar okur buluşmalarının en yaygın olanı I, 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 I.
İmza günü.
İmza günü, evet 20 yaptı. Hiç beklemeden 20 yaptı ama aradaki puan farkı da bir zarla çözülür. K6 verir mi? Soru işareti o. Dön bebeğim. 4 mü? 4 de olur. Batı kökenli bir kelime efendim. Spor terimi gibi. Bir bakın. Terim değil de gereç. Adı eğri çivi anlamındaki sözden türemiş. Bu bir ayak giyeceğidir. K.
Kösele.
Kösele değil. Kösele kayar.
Evet.
Bu kaymasın diye böyle çivili.
Makot.
Krampon.
Krampon futbolcuların giydiği.
Evet.
Dağcılar da kullanır ama o biraz daha farklıdır efendim. 24 oldu. Bu arada aradaki puan farkı da 10'a yükseldi. Merak etmeyin, bir zar değil iki zar lazım demek bu. Hesap kolay. L harfinin zarı peki? Evet, 6 puan birden veririm diyor. Batı kökenli bir kelime, kökü de eki de öyle. Bir bakalım. Demiş ki kişisel duyguların ilhamla coşkun ve etkin anlatımı. L. Buyurun hocam.
Lirik.
Lirik güzel. Sonundaki eki biraz değiştirmek lazım. Hani böyle hani doktrinleri, öğretileri ortaya koyarken sona gelen ek vardır ya hocam. Ne bileyim.
Liroloji.
Yok yok yok. Şey gibi mesela hani işte komün hayatı, komün sosyal
Lir.
Literatür değil.
Yok yok, ekte takıldınız. Buldunuz kökünü.
Lirit, lirit, liris, liriz, liraz, lirez, lirim, lirik, liret,
Lirik güzel, lirik hoş. Sonundaki ek değişecek bir tek.
lir, lirim,
Ya şu işte ilkeler, doktrinler, hani onların sonundaki ek.
lirin, liren,
Yok, şöyle politik düşünün. Yönetim biçimleri filan.
liret,
Hani kapital üzerine kurulan yönetim biçimi. Kapital, list, tin.
lirist,
Lirist mi? Lirist değil. İst yerine başka bir şey lazım. Çıkmaz mı?
lirim, lirizm, lirizm,
Bastınız mı? Oh ya, ne kadar uğraştırdı.
Lirizm. Ay.
Uğraştırdı. Pelin Hanım şimdi araya girecek dedim ama Oza gayet tatlı bir şekilde izliyordu sizi.
Giremedim emin olamadan.
Dur bakalım ne zaman bilecekler gibi. Bir de şunu döndürün. Bir de bunu döndürün efendim. Aradaki fark biraz açıldı. Toparlayalım yavaş yavaş.
Evet.
6 puan daha verdi bize. Vallahi imkan sağlayan zarlar da geliyor. Kaçırmayın bunları. Hadi bakalım. Demiş ki kısa ökçeli, bağcıksız ayakkabı. M, M, M.
makosen,
Makosen dediler, arayı fena açtılar.
Evet.
36'ya 14 oldu. Ha gayret, ha gayret. N var, O var, P var, R var. Tedaviyi ikinci satırda yapalım. 3'e bırakmayalım. Döndürdüm zarları. Güzel. 4 puanlık soru. Hızlıca okuyacağım. Bir birleşik kelimeyi arıyoruz. Ne demişiz? Demişiz ki sık sık hastalanan sağlıksız kimse. Ne? O biraz nedir?
Netamet.
Netamet değil.
nazik,
Naziktir biraz. Ama iki kelime.
narin,
Narindir biraz olur. <laughs> Ama iki kelime demiştim.
Nane Molla.
Nane molla daha güzel olur. 14'ü de 18 yapar. 20'yi göreceğiz. Sonra 30'u göreceğiz. Sonrasında daha güzelliklerle karşılaşacağız.
Hadi bakalım.
O mu Ö mü? Önce onu öğrenelim. Dönüyor. 5 puanlık soruda duruyor. Gayet iyi bildiğiniz bir kelime efendim. Belki kafa karıştırır diye beşlik yaptık bunu. Türklerin ilk başkenti. Ö. Neresi? Burası.
Ötügen.
Ötüken. 5 puan değerinde. 23'ü gördük. Çok güzel oldu. Hiç beklemiyorum. Hızlanıyorum çünkü gördüm ki ben hızlandım mı siz de hızlanıyorsunuz. Dönsün zarlar. P harfinden geliyor. 5 puan getiriyor. Eski bir tabir mi? Eskilerin kullandığı bir tabir diyelim. Şöyle de okuyalım. Halk ağzında kabızlık P. Hop.
Peksimetli bir şey gibi sanki ama değil. P, P, evet.
Çok güzel başladınız. Sonuna bir tek eki koysanız yeter aslında.
Evet. Peksimik, peks.
Ekini koysa...
Pekim, peksim.
Pekim mi? Kabızlık gibi yani.
Evet.
Kabızlık gibi bir ek koysanız sonra.
Pekizlik.
Pekizlik mi?
<laughs>
<laughs> Pekizlik değil. Daha kısaltmak lazım onu.
Evet. <laughs>
Hocam olmaz mı? Daha kısaltmak lazım.
peksit,
Peksit. Yok yok yok. Tek bir hece sonra bir ek yeter size aslında.
Tamam.
peklik,
Peklik onun ismi.
Ay evet. Aa!
<laughs> Ellerimle verdim soruyu.
Vallahi peksizlik zaten.
<laughs> Hatırlamıyorum.
Peksizlik miydi? Bir bakarız ona. Güzel kelime çünkü, onu unutmayalım. Buyurun efendim R harfine. Dönüyor zarı. 4 puan değerinde nasıl sorulmuş? Demiş ki mühürlendikten sonra düdüklüde veya fırında pişirilen et. R.
Rosto.
Rosto kesinlikle doğru cevap. 4 puan daha. Arayı açıyor. Fena açıyor hem de.
Evet.
Ne yapmak lazım efendim? Gözü karartmak.
Bilmiyorum, butona yapışayım biraz daha.
Aynen öyle. Gözü karartmak lazım. Yakalayın soruları yeter.
Tamam.
Gerisini çözersiniz. S harfinden 6 puanlık soru geldi. Tek kelime. Hemen okuyorum. Demiş ki Hazreti Muhammed'i görmüş Müslümanlar. Ashab S. Nedir?
Sahabe.
Sahabe. Bu 6 puan işe yarayacak. 29'u gösterdi bize. Sonrası 30 ve devamı. Şimdi Ş harfi için döndüreceğiz efendim zarımızı. Geldi dönsün. Güzel. 4 puan kazandırırım diyor. Hemen okuyacağım. Demiş ki Amerika Birleşik Devletleri ve Büyük Britanya'da yerel kanun görevlisi Ş, Ş, Ş.
Şerif.
Olsa olsa şeriftir dediler. 50'nin kapısını çalacak duruma getirdiler. <laughs> Güzel, güzel, çok hoş ama kapanmayacak bir ara yok orada efendim. Buyurun döndürdüm zarınızı. T harfinden 5 puanlık soru. Hemen okurum. Dikkat! Bir partinin temelini oluşturan, yönetime katılmadan etkili olan kitle T. Nedir?
Topluluk.
Topluluk. Hepsi topluluk da.
Değil.
Bu yani partinin temelini oluşturuyor.
Hı hı.
İşte bu tip politikalarla şeyimizi kaybedebiliriz. Neyimizi? Hani üzerine partiyi kurduğumuz şeyi.
Toplum değil.
Toplum da değil. Toplum da değil. Buldunuz mu yoksa?
Taban.
Taban kesinlikle doğru cevap. 34 oldu. 40'ı görmek lazım. U mu Ü mü? Son muallak petek dönüyor efendim. Dönüyor ve huzurlarınıza 6 puanlık bir soru getiriyor. Ü harfiyle başlıyor cevabımız. Demiş ki bayındırlık. Aynı zamanda bir kadın ismi. Ü. Olur mu? 6'yı 5'e indirmeden çözülür mü?
Basayım. Deneyelim. Bayındırlık.
Bayındırlık.
Ümmiye falan diyesim geliyor.
Ümmiye.
<laughs>
<laughs> Hayır. Kaç harfli olduğunu söyleyeyim mi şimdi?
İmran
İmran değil mi efendim? Bayındırlık Bakanlığı varmış.
değil.
Orada da öyle bir kelime daha, imar ve bayındırlık.
İmar.
Ama İmran değildi. Çünkü Ü harfiyle başlıyor.
Ümran.
Ümran olur. Ümran olur. Biraz daha devam etseydi hadiseyi Ümraniye'den bağlayacaktım efendim. Bayındır hale getirilmiş yer diye. Ama yetişemedik. Ne yapalım? V, Y, Z hepsi birden kol kola verseler de 55'i buldurmuyorlar bize.
Olsun.
Keyfini çıkartalım.
Kesinlikle.
Buyurun dönüyor zarlar.
3 puanlık bir soru. Hadi okuyalım onu. Demiş ki uçuşan haşeratın sesidir. Ve Vızıltı kesinlikle doğru cevap.
Vızıltı.
Y var, Z var. Y var, Z var, daha bitmedi. Hemen zarları dönüyor efendim. Bakın bu Y harfinden geliyor. Y harfinden gelen 4 puanlık bir soru. Hızlıca okuyorum onu. Demiş ki aşırmak, çalmak. Y. Aşıramento. Kalk gidelim demek. Öyle bir tabir var. Senin yok etmek, kalk gidelim demek.
Yok etmek değil.
Kalk gidelim.
Yürütmek.
Yürütmek. Gayet güzel.
Evet.
62 oldu şimdiden. Buyurun bu da Z harfi. Hemen çıkıyor efendim zarı karşınıza. Çıktığı gibi dönüyor. Z harfinden 3 puanlık bir soru geliyor. Okurum. Demiş ki imza karşılığı teslim edilen para veya eşya. Z, Z, Z.
Zimmet.
Zimmet aşk olsun, bıraktınız peşini.
Hayır, bastım. <laughs>
Elinizin ucuyla bastınız.
Bildiğim birkaç soruda buton azizliği diyelim.
Biraz daha böyle hırslı olsaydınız, yok rica ederim.
Çamur atmak iyi geliyor bana.
Rica ederim. Biraz daha hırslı olsaydınız bence çok daha güzel olurdu sonuç.
Evet. Evet. Biraz tutuk davrandım,
Bence de.
Şöyle yapalım o zaman.
haklısınız.
Dost olduk, arkadaş olduk, ahbap olduk en azından.
Evet.
Yolu da biliyorsunuz artık. <laughs> Belki beyefendi biraz daha zorlar sizi de tekrar katılırsınız. Olmaz mı?
İnşallah, çok isterim.
O güne kadar efendim takdirlerimizi kabul edin.
Çok teşekkürler.
Bir de şu sıcak ve samimi alkışı sonuna kadar hak ettiniz. Bu da sizindir.
Çok teşekkürler.
Güzel günlerde okursunuz.
Çok teşekkür ediyorum.
Şimdi bir nefes alalım Ramazan Bey. Sonrasında Zafer Bey ile karşı karşıya geleceğiz ve bugünün şampiyonunu belirleyeceğiz. Ramazan Bey'e de hak ettiği alkışı verelim. Hak ettiler.